Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nurcan Hoca. Uzun süredir öğrencilerimden yoğun bir talep geliyordu hocam. Biz de mevlüt okumak istiyoruz. Size nasıl ulaşacağız? Ben de video çekmeye karar verdim. İşte bu da benim mevlüdüm. Benim mevlüdüm Türkçe tercümesidir. Şöyle bir açalım. İşte bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mevlidimiz yazılışı Arapçadır, okunuşu Kürtçedir. Yani insanlar hocam biz nasıl işte Kürtçe nasıl okuyacağız? Zaten Kur'an-ı Kerim bilen biri, Kur'an-ı Kerim okuyanlar rahatlıkla mevlidi okuyabilirler. Bakın aynı Kur'an'daki Arapçanın yazılışı nasılsa mevlid de öyledir arkadaşlar. Ama okuduğunuz zaman sözler Kürtçe çıkıyor, Arapça değil. Altta da gördüğünüz gibi Türkçe tercümesi verilmiş. Yani Kürtçesi çok iyi olmayan, çok anlamayan, içinde bazı Fars ve Arapça kelimeler de var tabii ki. Daha iyi anlamak için altında hemen Türkçe tercümesi de var. İnşallah beğenirsiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başta ne diyor? Bunlar tabi mevlüt değil. Mevluda Nebi aleyhissalatu vesselam. Peygamber Efendimizin mevlüdüdür diyor. Burada besmele var. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melaiketehu yusalluna ala nebiyyi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslimen. Amin. Evet arkadaşlar, şimdi mevlüdümüze başlıyoruz. Mevlüdü makamlı okumayacağım. Baştan söyleyeyim. Daha iyi anlaşılsın diye, daha güzel öğrenmeniz için mevlüdü sade ve tane tane anlatacağım arkadaşlar. Mevlüt bittikten sonra en sonda makamla nasıl okunur, makam nasıl verilir bir tane baştan sonra tek bir video makamlı olacak şekilde okuyacağım Allah'ın izniyle. Salavat nasıl çekilir, makamı nasıl olur, duanın makamı nasıl bulunur, hepsini en sonunda tek bir videoyla size çekeceğim inşallah. Ama şu an daha iyi öğrenmeniz için tane tane ve sade okuyacağım. Evet, dediğim gibi bakın aynı Kur'an-ı Kerim gibi yazılışı ama içinde bir 5-6 tane farklı bir harf var. Farklı harfler var. Onları da önüme geldikçe size söyleyeceğim inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Hayırlısıyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd bi had bu Xudaye alemin, ev Xudaye dayeme dini mubin. Em kirine ümmeta hayrul beşer, tabi'i ve muqtedaye namuver.
Ew Xudayê Maliki Mulki Azim dayeme mirasa Kur'ana Kerim. Dini me kür kamilu ni'met tamam yani dama Ahmedu daru selam. Ew Xudayê bênezîru Zülcelal bêmisalu bêhevalu bêzeval. Bakın arkadaşlar, burada V harfi geldi. F'nin 3 noktalısı V'dir. Yani Arapçada V harfi, yani Kur'an-ı Kerim'de V harfi yoktur. F ve Kaf harfi vardır. Tek nokta F'dir. İki nokta olunca Kaf harfidir. Ama üç nokta olduğunuz mu gördüğünüz zaman hemen üzerine bakın ben yazmışım şöyle V yazın. Ki unutmamak için aklınızda bulunsun. V. B misalu, B hevalu, B zeval. Razıkı be destu pa'u. Aha, bir tane daha geldi işte. B'nin 3 noktalısı da arkadaşlar biz buna P harfi diyoruz. Normalde bakın aynı şekil, aynı B harfi. B harfine benziyor. B'de kaç nokta var? 1. Altta bir nokta olunca B'dir. Ama 3 nokta oldu mu ne oldu? Bakın üstte yazmışım. Siz de hemen yazın. P. Razıkı be destu pa'u marmur alimi sireneguti dersudur. Karisazi bende-i sultan-ı can, Rahim u Rahman Latif u Mihriban. Evet arkadaşlar. İkinci sayfaya geçelim inşallah. Asimani besutun ve kirbedit, surete ba halıxat ve aferit. Hivi, bakın yine V geldi. F'nin dediğim gibi 3 noktalısı yine V geldi. Hividarın emjite. İşte üçüncü kelimemiz de geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de zeyn harfi var. İşte zeyn harfin üstünde 3 nokta olduğu zaman, 3 nokta geldiği zaman biz buna J diyoruz. Hemen üstüne J yazın. Hani unutmamak için oraya geldiğinizde bakın tekrar göstereyim daha yakından. Zeyn var Kur'an-ı Kerim'de. Bunun 3 işte J onun 3 noktalısı. Zeyn harfinde bir nokta var ama J olunca 3 nokta. Böyle 3 nokta gördüğünüz zaman bilin ki bu J'dir. Necime suçu hatatinu sitem, yine J geldi. Lejite ihsanu gufranu kerem.
Ya Rab imanê dixwazin em mudem, bakın yine J, jêrî ala ya Muhammed ve selam. Ger divêtin hûn ji narê bin necat, bi eşq şewqeq hûn bibêjin es salat. Bunu söyledikten sonra salavat çekiyoruz 3 kez. Ama şimdi çekmeyeceğim. Dediğim gibi en sonunda mevlüdü makamlı okuduğum zaman o zaman salavat da nasıl çekilir? Hep beraber o zaman onu da söyleriz inşallah. Bertubada, bertubada her zamanu anuhin. Ey Muhammed sad hazaran aferin. Ey şefii daruvi her illeti deda o binahiye ve ümmeti. Bakın yine V geldi. F'nin 3 noktalısı V. Destekiri müstağathi her dukan be günahkaran pennahu puştu aun. Bak yine P. 3.6 olunca ne dedik? Değil mi? P'dir. Puştu aun. Salli ya Rabbi ala hayril beşer tehebin tayr bixwînin ber şecer. Ew hebîbê ruhniye heft asiman her du alem qalib ew ruh û rewan. Xakî payê Ehmed ew beytul heram lew şerîfin zemzem û rukn û meqam. Salli ya Rabbi, salli ya Rabbi. Arkadaşlar burada aklınızı karıştırmasın. Hareke üstün diyorsunuz. Niye i sesi veriyorsunuz? Hani bu aklınızı karıştırmasın. Buradaki i sesi bakın şeddenin altına gelmiş. Hareke şeddenin altında olduğu için burada i sesi veriyoruz. Salli ya Rabbi ala hayril vera ma tesiru şemsi fi seb'il ula. Fexri İbrahimu İsmailu Nuh Mustafa'yı ba vefayı ba futuh. Ma remeyte id rameyte goşi der destê wê destê Xuda der karubar. Salli ya Rabbi ala xetmi rusul ma yemucul aşiqune fis-subul.
Ev kelimi guşnevayê çerxê tur. Aha, ne geldi? Ç harfi. Arkadaşlar bakın burada zaten altta yazmışım Ç diye. Cim harfini biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de cim harfi var. Onun altında 3 nokta olduğu zaman bilin ki o Ç'dir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de C var, cim harfi var ama burada Mevlüt'te Ç de var. Yani bakın burada yazdığım için belki çok gözükmüyordur ama normalde Ç harfinde 3 nokta var. Bir daha şöyle okuyalım. Ev kellimi guşnevayê çerxê tur daxidarım bêwêsîmayê bi nur. Ey şefii, ey şefii sahibi alay hamd min hene be had guneh nisyan u amd. Lîme hîvî wasiqadê ez feqîr jêrê ala ya te bim roja esîr. Yine gertivetin arkadaşlar, bir de bu kaf harfi var. Kaf harfi biliyorsun normalde tek uzun bir çizgidir ama dikkat edin iki çizgi var burada. Aynı kafın çizgisi kadar uzun, yine üstünde bir çizgi var. Biz buna G diyoruz. Bakın burada da gelmiş. Şöyle görüyorsunuz iki çizgi. Burada da iki çizgi. Biz buna G harfi diyoruz. Ger divitin hun jinarê bin necat bi eşq şevqeq hum bibêjin es-salat. Evet, birinci videomuzu burada tamamlıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen yorumlara yazın. Daha hızlı olsun hocam ya da daha yavaş olsun ya da ne bileyim eksik gördüğünüz yönler varsa yazın. İnşallah onları da düzelterek devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun.